Deltoid'e bakalım şimdi. ABCD bir deltoid. Dikkat edeceğimiz tek mevzu aslında ne? Deltoid'in özelliklerinden biri de eşit olan, eşit olmayan kenarları şöyle gösterelim bir eşit olanları da birlikte. Eşit olmayan böyle kenarları birleştiren bu BD neydi? Simetri ekseni, yani diğer AC köşegenini ortadan ikiye bölüyor. Aynı zamanda açıortay. Bu soruda da bizi ilgilendiren işte o x. Tabii ki burası da x eksi 20 açıortay olduğu için 2x eksi 20 artı 110'dan 2x artı 90 180. X buradan ne geldi? 45 A şıkkı. Bir deltoid verilmiş. AE ve EB eşitliği var. AD ile DC birbirine eşit. Şimdi hemen neye dikkat etmem gerekiyor? Deltoid'de tabii ki diğer eşitliğimiz ne? AB ve BC. O zaman burada normalde yapalım, bak renkle göstereyim. Zaten deltoid olduğu için AB ve BC eşit. Bir de kendiliğinden tabana inen dik tabanı ikiye bölüyorsa yine bu ikizkenar üçgen olacak. Aslında AC de yine kırmızı kenarımız böyle oldu. Bu sayede de üçgen eşkenar üçgen geldi. Üçgenin eşkenar olması sayesinde tabii ki burası 60 derece. Burası 55. 55, 70, 110. X'e de buradan 70 kaldı. C şıkkı. AC ve BD soruda verilmiş kesişim noktaları, yani köşegenler. EH DC'ye dik. DH 9 birim bir yazalım. Sonra HC 16 birim. Bundan sonra deltoidin alanı nedir? Bir kere deltoidin köşegenleri dik kesişiyor. Hemen onu bir gösterelim. AB ile AD eşit verilmiş. Yani aslında bunu verince hani hangi kenarların eşit olduğunu görelim, garanti altına alalım. Demek ki BC'de CD'ye eşit. Dikten dikindiği için Öklit E'nin 90 derece olduğunu unutma. Köşegenlerin kesim noktası. 9, 12, 15, 12, 16, 20. Deltoid de tabii ki BD söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim. AC simetri eksenidir. Ne yapar? BD'yi 2'ye böler. Bu yüzden de 15 oldu. 15, 15 muhteşem üçten bu da 15 oldu. Deltoidin bir köşegeni 35, diğer köşegeni 30. Buradan da 2'ye böleceğiz. O zaman ne oluyor? 35 çarpı 30 1050, 2'ye bölersek evet 525'miş E şıkkı. 3, 3, 5 verilmiş deltoid ve buna göre x nedir diye bize soruyor. Şimdi BD'nin 5 olması nasıl işimize yarayabilir? Normalde ilk önce hani köşegenler birbirini dik keser, belki oradan bir ihtimal bir şey yapılabilir.
Bir de deltoidin alanı 9 verilmiş. Şimdi deltoidin alanını 9 verince aslında köşegen yardımıyla yorum yapabilirsin. Bu bir. İkincisi şöyle güzel bir şey de var aslında. Madem bu deltoidin alanı 9, ben burada şöyle bir dikindirdiğim zaman tabii ki 3, o zaman buraya h dersem h çarpı 3 bölü 2 ne oluyor? Deltoidin alanının yarısı şu üçgenin alanı. İşte bak daha kolay sayılar. Burası 9 bölü 2. Demek ki aslında yüksekliğimiz burada neymiş? 3. O zaman 3, 4, 5 üçgeninden gördüğün gibi ne geldi burası? 1 geldi. Bundan sonra soruda bulmam gereken bu x'e deltoid olduğu için bu da x. 9, 1 daha 10, kök 10 geldi. Şuradan yapmak neden istemedim? Şimdi buraya x de 5 eksi x de köşegenden yola çıkarak 9 çarpı AC köşegeni bölü 2 eşittir. Git 9 yap. Sonra şurası 5'te düzeltiyorum. Ondan sonra 18 bölü 5 buraya 9 bölü 5 buraya 9 bölü 5 yaz. Git şurada 9 bölü 5 ve 5 Pisagor yap. Sonra x'i bul. 5 eksi x'i bul pardon. Bir de oradan x'i bulmam lazım. Ne kadar zorladı değil mi? Ama yaptığım yol ne kadar bizi kolay bir yere götürdü. O yüzden tabii ki şunu da söylemek lazım. Hocam böyle inemez miydik? Öyle inse şuranın uzunluğu 4, buraya eksi 1 kalıyor. Oradan anladık ki dışarıdan iniyormuş dik bu soruda. Cevabımız da C şıkkı kök 10 oldu. Deltoid ADEC verilmiş. Deltoid ne demiş? DB de EB'nin 3 fazlası. Yani buraya x artı 3 diyelim. Buraya x diyelim. ABC üçgenin çevresi aslında x'i soruyorum değil mi? Bir kere 6 var zaten. 4 artı 6 var. X artı 3 artı x. Onu hazır tutalım da. Ne oluyor? 12, 4 daha 16, 3 daha 19. 19 artı 2x'e ihtiyaç duyuyorum. Şimdi tek mevzumuz işte bu. Deltoidin simetri ekseninin bir açıortay olduğunu gör. Buradan da bir kenarın kendi parçasına oranı 6 bölü 4. O zaman 6 artı x'in de tabii ki ne olacak? X artı 3 oranı 6 bölü 4, 3 bölü 2 gelecek. Buradan 2x artı 12 eşittir 3x artı 9. Demek ki x eşittir 3. Yerine yazdığımız zaman 19 artı 6 25 E şıkkı. ABCD deltoidinde AB ve BC eşit, yani aynı zamanda o zaman AD de DC eşit. Demek ki simetri eksenimiz BD olacak. Sonrasında 2FH eşittir HE. 2FH eşittir HE eşittir 2 birim. O zaman buraya 1 yazalım. Şuraya 2 birim yazalım. Deltoidin köşegenlerinin dik kesiştiğini unutmayalım.
Bir de bilgimiz ne? FA AB'ye dik, DC de CE'ye dik. O 90 dereceler şekilde de ayrıca gösterilmiş. AC 6 birim olduğu için de tabii ki simetri ekseni diğer köşegeni 2'ye böler. 3 3 yaptık. Sadece mevzu ne? Köşegenler dik kesiştiği için açıortayla işim kalmadı. Dikten dikinde öklit 9 eşittir 1 çarpı 9, yani şuraya ne kaldı? 7. Aynı şekilde diğer öklite bakalım. 3 9 eşittir 2 çarpı şurası 9 bölü 2 olacak. O zaman buradan da DF 9 bölü 2'den 1 çıkarırsak 7 bölü 2. Soru bizden BD'nin tamamını istiyor. Yani sol taraf 9 bölü 2, sağ taraf 9. Toplamda 27 bölü 2 oldu. B şıkkı geldi. BDFE deltoidinin alanı 12 birim kare olduğuna göre ve orada da bak BDBE eşitliği verilmiş, DFFE eşitliği verilmiş deltoidde. Bu tepe noktalarını birleştirdiğimiz zaman ne oluyor? Bir açıortay geliyor. Simetri ekseni aynı zamanda. Bu şekilde bir söyleyelim. Çünkü bak bunu söyleme sebebim ne biliyor musun? Soruyla uğraştın zaten. Burada bir açıortay var. Ne alaka? Normal dik üçgenimiz. Ben deltoidin simetri ekseninin aynı zamanda açıortay olduğunu bildiğim için şunu keşfetmiş oluyorum o zaman. İki tane açıortayın kesim noktası kesinlikle açıortayların da kesim noktasıdır. Yani aslında AF ve lazım olursa buradaki FAD ve FAC açılarında 45'er derece olduğunu görürüm. Soru bana AF'yi 4 kök 2 vermiş. İşte 45'in karşısından diki indirince ne oluyor bak. Böylece TF uzunluğu 4 geliyor. TF uzunluğu 4 gelince şu üçgenin alanı, boyadığım üçgenin alanı deltoidin yarısı yani 6. Demek ki buradan x neymiş? 3. Bak sadece o bilgi 70 oldu. Deltoidin köşegeninin açıortay olması, hani toparlarsak o zaman deltoidin köşegeninin açıortay olması, deltoidin köşegenlerinin dik kesişmesi, deltoidin şuradaki D ve E açılarının eşit olmasını sorularda kullanıyoruz. ABEF ve BEDC bir deltoid. Sonrasında AF ve FE eşitliği 6 verilmiş. EDCD de 6 kök 3. ABE ve EBC açıları. ABE açısı şöyle görelim renkle ve EBC açısı. Bu sarı ve kırmızıyla gösterdiklerim birbirine eşit. Benden BD ile BF farkını bulmamı istiyor. Şimdi bir kere deltoidde en azından simetri ekseni BF ve BD. Buralara böyle bir alfa alfa diyelim. O zaman şurası da aynı açı olduğu için bak burasını da böyle alfa alfa göstereyim. AFE açısı 120 derece verilmiş soruda.
Yine o zaman şöyle bir simetri ekseninden dolayı 60-60 derece dursun. Ne yapacağız bundan sonra? Deltoidin şu alfalarını göstermem beni hakikaten sorunun çözümüne götürecek. Çünkü bak olaya bak şimdi. Kollara indirilen dikler eşit değil mi? Açıortay çıktı bak, BE'de bir açıortay çıktı ekstradan. Açıortayın kollarına inen dikler eşit. Şimdi 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 3 TF. Burası 3 kök 3. Kollara indirilen dikler eşit 3 kök 3. Bundan sonra da 6 kök 3, 3 kök 3 ne yapar? Tabii ki şu R diyelim. RD de 9 olur. Bu arada açıortayın kolları da eşit. Yani BT ile BR eşit. Buralara da Y diyeceğim. Bundan sonra artık BF ne oldu? Y artı 3. Sonrasında DB ne oldu? 9 artı Y. Farkları ne çıktı? 6 çıktı D şıkkı. Şimdi bir deltoid vermişiz. ABCD'yi deltoid verdiğim için şurada hemen AD'ye de 2x demeliyim değil mi? BC CD'ye eşitse ABD AD'ye eşit. Sonrasında deltoidin tabii ki doğal olarak AC köşegeni simetri ekseni olduğu için açıortayın kollarına inen dikleri eşittir. Bunu kullanacağım çünkü üçgenlerin alanları oranı tabanları oranı olacak. Bu sayede yükseklikleri bak çizdiğim dikler. Haliyle CH da yükseklik bak CP de yükseklik ve birbirine eşit açıortaydan. O zaman x bölü 6 aynı zamanda 2 bölü 3. Bu sayede 1,5 katı dediği için bunu söyledim. Alanlar oranı o zaman tersten 1,5 2, 2 bölü 3 yapar bir küçüğün büyüğü oranı. Ya da şöyle yapayım daha rahat olsun. 6 bölü x 1,5 yani 3 bölü 2 işte x bak 4 geldi. Şimdi x 4 gelince 2x buradan 8. Doğal olarak burası 8 4 daha 12. Burası da 8 artı 6'dan 14 oldu. Açıortay 12'nin 14'ü oranı EC'nin CF'ye oranı. O da ne yapıyor? 6 bölü 7. Tam tersini sormuş. O zaman 7 bölü 6 D şıkkı. Aslında sorumuz direkt üçgende alan yorumu olacak. Niye biliyor musun? Geniş açılı bir üçgen. Şöyle 90 artı alfa dersen hakikaten kırmızı açı geniş açı. Sonrasında ben hemen şöyle köşegenlerin dik kesişmesinden yararlanarak AC'nin zaten 6 kök 5 olduğunu biliyorum ya. ED'de 2 kök 5 olduğu için tabii ki ortalar kök 5 kök 5 olur. Bu sayede şu kırmızıya boyadığım üçgenin alanı kök 5 çarpı 6 kök 5 bölü 2. Aynı zamanda buraya x dersek BC'ye 6 vermesinin sebebi bu işte. X çarpı 6 bölü 2. Yoksa yani şimdi deltoidi düşünüyorum orada evet dik kesişme var. Benzerlik de yapılabilir belki. Benzerlik de bir düşünülebilir hani. Şöyle bak alfa beta 90 büyük üçgende de alfa beta 90 ama ne gerek var? Gayet temiz bir şekilde geniş açılı üçgenden buna AE'ye ait diki vermesi sayesinde bak ne güzel bunlar gitti. Bu da gitti. X ne çıktı? İşte 5. X 5 çıkınca 5 kök 5 doğal olarak Pisagor'dan 2 kök 5 oldu. AT dersem AT uzunluğu. Geriye 4 kök 5 kalır. 85 daha kök 85 A şıkkı.